Merhabalar. Bu dersimizde algoritma ve akış şeması kavramlarını öğreneceğiz. Önceki derslerde problem nedir? Programcı, problem, program dili, program nasıl yapılır, program yazma ortamları nelerdir gibi kavramları öğrenmiştik. Algoritma ve akış şemasına da kısaca değinmiştik. Bu dersimizde de biraz daha açacağız. Problem, günlük hayatta insanların karşılaştıkları ve çözmek istedikleri şeylere problem diyoruz. Bilişim açısındansa bilgisayar ve benzeri programlanabilir aygıtlarla çözme imkanımız olan sorunlara problem diyoruz. Program, problemlerimizi çözebilmek için oluşturan kodlara verilen ad. Bir başka ifadeyle bilgisayar ve benzeri elektronik aygıtlarda bir iş yapan kodlara program denir. Algoritma nedir? Wikipedia'da bunu biraz tekerleme gibi anlatmışlar. E, matematik ve bilgisayar biliminde bir işi yapmak için tanımlanan bir başlangıç durumundan baş, durumundan başladığında açıkça belirlenmiş bir son durumunda sonlanan sonlu işlemler kümesidir. Evet, birazcık orijinal. Biraz daha kısaltalım. Belli bir problemi çözmek veya belirli bir amaca ulaşmak için tasarlanan yol veya yapılan plandır diyebiliriz algoritma için. Daha da kısaltalım. Bir işi adım adım yapmanın planlanmasına algoritma denir. Problemlerimize çözüm üretiyorduk programlarla. Algoritmalarda bunları nasıl yapacağımızı, adım adım nasıl yapacağımızı anlatıyordum. Burada örnek bir problem üzerinden anlatalım. Bir algoritma kuralım. Örneğin masa lambamız çalışmıyor. Bu bizim bir problemimiz. Bunu nasıl çözeceğimizi yazalım bakalım ne yazacağız. Başladık. Yani çözüm işine başladık. Lambanın fişi takılı mı diye kontrol ettik. Takılı ise sonraki adıma geçtik. Problemimiz çözülmedi çünkü. Takılı değilse fişi taktık. Yanıyorsa sorun yok. Problemimiz bitti. Lambanın fişi takılı ise ve hala yanmıyorsa ampul patlak mı sorusunu sorduk. Patlak ise değiştirdik. Çalışırsa sorun yok. Çalışmazsa sonraki adıma geçtik. Burada bizim yapacağımız bir şey kalmadığı için de sonraki adımda tamire götürmek aklımıza geldi. Sorunumuz bu şekilde çözüldü ve bu iş ile ilgili algoritmamız ve planımız bitmiş oldu. Bunları adım adım yazdığımızda bu işin algoritması oluyor. Şekillerle çizdiğimizde de akış şeması oluyor.
Yine bir örnek üzerinden gidelim. Sabah rutinimiz. Algoritması nasıl olur? Alarm çaldığında başlar. Yataktan kalkarız, yüzümüzü yıkarız, aile üyelerine günaydın deriz, giysilerimizi giyeriz, çantamızı hazırlar, kahvaltımızı yapıp okula gideriz. Burada yaparız ederiz şeklinde konuştum. Yaparız ederiz dersek algoritma olmaz. Biz bunları emir kipinde veyahut da kesin ve net adımlar olacak şekilde yazmamız gerekiyor algoritmada. Yataktan kalk, yataktan kalkarız değil, yataktan kalkılır değil, yataktan kalk gibi, yüzünü yıka gibi. Eğer bunu şekillerin içinde göstermiş olsaydık bu da akış şemamız olacaktı. Günlük hayatta yaptığımız birçok şeyin aslında bir tarifi, adım adım detaylı bir tarifi var. Biz bunları bulup yazarsak bu işin algoritmasını bulmuş veya algoritmasını yazmış oluyoruz ya da algoritmasını oluşturmuş oluyoruz. Şekillerle bunu çizersek akış şemasını oluşturmuş oluyoruz. Bir algoritma ne kadar detaylı tarif edilmişse o kadar iyi hazırlanmış demektir. Örneğin fırını yüz yetmiş santigrat dereceye getir. Fırını yüz yetmişe getir dediğimizde yanlış mı olur? Hayır. Ama bunu okuyan kişinin ülkesinde ya da bulunduğu yerde ya da kullandığı fırında santigrat yerine başka bir birim kullanılıyorsa o kişi orada afallayabilir veyahut da sizin yazdığınız satır onun için bir mana ifade etmeyebilir veyahut da sonuçların farklı çıkmasına sebep olabilir. Keki çok yanar veyahut da az pişer vesaire neyse. İki yumurtayı bir bardak şekerle çırp. Ne tür bir bardak yazılabilirdi burada mesela, yazılmamış gibi mümkün oldukça detaylı şekilde yazılması gerekir algoritmaların. Bir aracın bir noktadan başka bir noktaya gitmesinin tarif edilmesine yine algoritma deniyor. Bunları adım adım şekillerle çizip yaz, oluşturursak bu da akış şeması oluyor. Bir öğrencinin sabah okula gitme algoritmasını burada e, yazdım. Az önce anlatmıştık zaten. Bilgisayarın iki sayıyı toplama algoritmasını burada yazdım. Yanlarına da akış şemalarını ekledik. İlginizi çekiyorsa durdurup videoyu dikkatlice bakabilirsiniz. Siz de aynı şekilde yine bu mantık üzerinden okuldan çıkıp eve gitme veyahut da işten çıkıp eve gitme algoritmanızı oluşturabilirsiniz. Ne yazabilirsiniz detaylı olarak? Kitaplarımı toplar çantama koyarım.
Eşyalarımı kontrol ederim. Sınıfın ışıklarını kapatırım. Açıksa sınıfın ışıklarını kapatırım. Okulun kapısından çıkar servise giderim. Servisim yerinde yoksa veya gelmemişse beklerim gibi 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 detaylı olarak bunları anlatabilirsiniz. Ne kadar detaylı anlatırsanız unutmayın, algoritmanız o kadar iyi hazırlanmış demektir. Bilgisayarda MBlok programını nasıl açıyorsunuz? Bunu da algoritmasını adım adım oluşturmanızı istiyorum. Pratik yapmış olmak adına. Akış şeması algoritmaların, algoritmaların şekillerle ifadesidir demiştik. Bir öğrencinin sabah okula gitmesini veyahut da bilgisayarda iki sayının toplanmasını anlatmıştık, yazmıştık. Onu da burada şekillerle göstermiş olduk büyüterek. Algoritmalarda e, şekillerle çizdik, akış şeması oluşturduk. Algoritmaları şekillerle çizdik, akış şeması oluşturduk. Bu akış şemalarının şekillerini istediğimiz gibi mi çiziyoruz? O konuya geleceğiz. Fakat öncesinde şöyle bir geriye dönüp toparlamak istiyorum. Algoritma bir işin adım adım yapılması, yapıldığının yazılması, bunun şekillerle çizilmesi de akış şeması demiştik. Günlük hayatta algoritmalar her yerde kullandığımız, farkına varmadan, bilinçli olmadan kullandığımız şeylerdir aslında. Mesela para çekmeye gideceksin bankaya. Hemen aklında şu beliriyor. İşte bilgisayarı kapatayım, evin kapısını kilitleyeyim, asansör çalışmıyor olabilir. Çalışmıyor ise merdivenden ineyim, çalışıyorsa asansörle gideyim. Kapıdan çıktıktan sonra şunu yapayım, bunu yapayım diye adım adım yazdığımızda kafamızda bunun algoritmasını oluşturuyoruz. Genelde algoritmalar insanların kafalarında oluşuyor. Birçoğu yazıya dökülmediği için bunun farkına varmıyoruz belki. Zaten yazılım sektöründe de e, algoritma, algoritma veyahut da akış şeması ile yapılan program çok çok azdır. Karşılaşan da çok yoktur zaten. Tabii bazıları yorum yapacak, diyecek ki öyle bir şey mi olur? Biz her yerde yapıyoruz. Tabii insan kendi yaptığı şeyi bazen her yerde olduğunu düşünebiliyor ya da her şeye, herkese, her yere mal edebiliyor. Çok büyük firmaların çözülmesi zor veyahut da anlaşılması zor programların algoritmaları ve akış şemaları olabilir. Bu da daha sonraki gelen elemanın ya da sonraki gelen kişinin bunu rahat kavrayıp veyahut da sorunlarını rahat, sorunlarına rahat müdahale etmesi için hazırlanan şeylerdir. Yoksa orta ölçekli veyahut da küçük ölçekli yerlerde bunlar çok kullanılıyor diyemiyoruz. Peki akış şemalarını oluştururken istediğimiz şekli kullanabiliyor muyuz? Hayır. Akış şemalarının belli şekilleri var. Örneğin başlangıç şekilleri genelde üstü yuvarlak ya da yuvarlatılmış ovalimsi ya da köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgen şekillerinde olabiliyor.
İşte girdi şekilleri, çıktı şekilleri, işlem, koşul, karar, döngü ifadeleri kendi içinde farklı şekillerde olabiliyor. Fakat farklı kaynaklarda bunları değişik şekillerde görebilirsiniz. İşte başlatı bu şekilde görüyorken buradaki bulduğum resimde bir başka yerde bir başka yerdeki kaynakta bu şekilde bir başlat simgesi görebilirsiniz. Nasıl çıkacağız işin içinden? Peki nedir bu işin standardı yok mu? Bu işi standartlaşmaya çalıştırmışlar, çalışmışlar fakat bir standarda oluşmamış. Standarda oluşmamış, standarda oturmamış. Siz eğer bu konuda bir eğitim alıyorsanız veyahut da bir ders görüyorsanız size ne gösterilmişse onun üzerinden giderek bu işi çözebilirsiniz. E, bu da bu şekilde çözümlenebilir. Nasıl ki günlük hayatta bir ev ya da bina yapılmadan önce planı çiziliyorsa, programcılıkta da bir program yapılmadan önce planı, programı oluşturulmuş olması, planı çizilmiş olması gerekiyor. Buna da biz algoritma veya akış şeması olarak adlandırıyoruz. Algoritma ve akış şemalarını bir arada verdim burada da. Peki e, MBlock'ta ne var? Algoritma mı, akış şeması mı? İşte MBlok nasıl bir program? Sonraki derslerimizde göstereceğim yine onu. MBlock'ta akış şeması ve algoritmayı bir arada olacak şekilde tasarlamaya çalışmış yapımcıları. Scratch'ta da aynı şekilde. Algoritma ve akış şeması bir arada gibi olmuş, tam olarak değil. Bu slaytta e, şunun için koydum bu slaytı. Bu slaytta akış şemalarını verdim. Kendiniz aynılarını bir daha çizin. Bir deneyiminiz olsun. Akış şeması çizme deneyiminiz olsun. E, ne kadar çok yazılı çalışırsanız o kadar çok kalıcı olur. Bilgisayarda veyahut da kağıt üzerinde yazarak çalışın mutlaka. MBlok ile iki sayıyı toplayan programın akış şemalı algoritması diye yazdım ben. Bu da akış şemalı algoritma tabiri kullanılıyor, kullanılıyor mudur bilmiyorum. Belki de benim kullandığım bir tabirdir. Akış şemalı yani şekilli algoritma. Tam ne akış şeması ne tam algoritma, ikisi bir arada, ikisinin ortasında. Bakın burada başlangıç şekli biraz daha farklı MBlock'ta ki kullanılan e, şekillerde. Ama burada yine yuvarlatılmış bir şeyle başlıyor gördüğünüz gibi. Evet, bunu yine istiyorsanız MBlock'ta deneyebilirsiniz. Sunumumuz bitmiştir. Teşekkür ediyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.